Herkese merhabalar, Bana Anlat kanalına hoş geldiniz. Esra Hankulu ile ilgili Ümitcan'ın tutuklanmasından sonrasında yaşanılanlar aslında bugün bir televizyon programında da işlendi. Öncelikle bana da bu tehditler, bu tehdit dolu mesajlarla ilgili birçok D M'den görüntü geldi. Fakat paylaşma gereği duymadım. Çünkü içerikte hem e, ülkeyi tehdit edecek yönde, devleti aşağılayacak yönde enteresan da yorumlar vardı ve üstelik bir kadını da tehdit ediyordu. Kimi tehdit ediyordu? Fulya Öztürk'ü. Fox T V'de Fulya ile Umudun Olsun programındaki Fulya Öztürk'ü konuyu işlediğine dair e, yöndeki paylaşımlarından dolayı tehdit ediyorlardı. Daha öncesinde Müge Anlı'yı da tehdit etmişlerdi. Kimden bahsediyorum? Ümitcan Uygun ve ailesinden bahsediyorum. Abisi Erol Uygun'dan bahsediyorum. Öncelikli olarak bu konuyla ilgili bir açıklık getirmek istedi Fulya Öztürk. Kendisinden, geçmişteki kimliğinden, yaptığı işlerden bahsetti ve buna pabuç bırakmayacağını söyledi. Net cümlelerini de paylaşacağım fakat öncelikle ben de bir şeyler söylemek istiyorum. Esra Hankulu ile ilgili bana iki arkadaşı da konuştu. İkisi çocukluk arkadaşıydı. Bir diğeri ise yakın arkadaşlarıydı. Daha öncesinde TikTok'ta da bir canlı yayın açmışlardı. Onlardan bir tanesiyle görüştüm. E, fakat öncelikle, öncelikli olarak konuşmak, görüşmek ve Esra ile ilgili bilgi paylaşmak istediklerini daha sonrasında da birkaç gün geçti. E, ben de biraz onların bu yolculuğunda bir yolculuk geç-, geçiriyorlardı, geçireceklerdi. E, biraz onları kendi hallerine bırakmak istedim. Sonrasında da konuşmak istemediklerini, çünkü açıkçası korktuklarını dile getirdiler. Öncelikli olarak e, korkmakta haklılar. Bir televizyon programı sunucusuna daha öncesinde yapılan şiddet dolu, e, üstelik Müge Anlı'nın sanırım adresini falan paylaşarak tehdit etmişlerdi. Adresin şu, babanın adı bu, oturduğun sokak şu falan gibi tehdit etmişlerdi. Sonrasında Fulya Öztürk'e yapılan tehditler, ki bu tehditleri tekrardan burada paylaşmayacağım ama cevabını Fulya'nın paylaşacağım. Bu yüzden insanlar göz önündeki insanlara bile böyle e, sınırsızca, sınırları olmadan tehdit edebiliyorlar. Biz neden e, çek-, çekinmeden konuşabilelim ki diyen kızlara, kız çocuklarına çok haklısınız diyorum. E, bu iki kızın da ismi bende saklıydı. Üçüncüsünün de ismi bende saklı. Fakat Esra Hankulu ile ilgili onların anlattığı fakat benim kafamda oturmayan bazı şeyler olduğunu söylemek istiyorum size. Öncelikli olarak konuştuğum ilk iki kız çocuğu, e, onlar da Esra yaşıtında ya da Esra'dan biraz küçükler. Öncelikli olarak Esra'nın zor bir hayat yaşadığını, ailesiyle ilgili bazı bir takım problemleri olduğunu, ne kadar doğru yanlış bilmiyorum. Bana da e, galiba e, aynı soy isminde halası ulaşmış sanırım. E, olabilir, istiyorlarsa onlar da yayınıma katılabilirler.
Zor bir çocukluk geçirdiğini, eğitiminin pek gerçekleşemediğini, doğru düzgün bir işte çalışamadığını, babasız büyüdüğünü, babasızlığı çok derinden hissettiğini, bunu kız arkadaşlarıyla toplandığında belki halası siz belki duymamışsınızdır, belki bilmemişsinizdir ama yakın arkadaşlarına, kız arkadaşlarıyla toplandığını ve buluştuğunda yaşadığı derin üzüntüyü, babasızlıktan dolayı yaşadığı derin üzüntüyü Esra rahmetli paylaşırmış. Öncelikle benim kafamdaki Esra profili yavaş yavaş oturmaya başladı. Esra'nın yanındaki e, bir fotoğrafta bir e, hesap hacklendi. Gördünüz mü bilmiyorum. Ümitcan Uygun'a ait olduğu söylenen bir hesap hacklendi. Instagram hesabı. Ve burada bir e, yanında bir kız var. İsmini söylemek istemiyorum ama Aleyna Çakır'la da yan yana fotoğrafları var. Esra ile de yan yana fotoğrafları var. Yüksek ihtimalle Ümitcan Uygun ortak arkadaşları. Şimdi burada Esra ile ilgili inanılmaz söylentiler, inanılmaz e, ya kızım aklın neredeydi? Da en e, en kibar tabiriyle kızım aklın neredeydi e, diyenlere şunu söylemek istiyorum. Öncelikli olarak herkesin aklı birbirine eşit değil. Herkesin yapabileceği, e, birbiriyle yapabileceği empati birbirine eşit değil. Ama e, ne kadar ikna oldum derseniz bugün Fulya'nın programındaki anlatılanlar da bu yöndeydi ve bana anlatılanlar da bu yöndeydi. Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum. Esra Hankulu aslında Twitter'da öncelikli olarak Aleyna Çakır'ı savunan mesajlar atıyor. Öncelikli olarak Aleyna Çakır'ı savunan mesajlar atıyor. Sonrasında Ümitcan Uygun'la e, orada bir tartışma yaşıyorlar ve bunun sonrasında bir arkadaşlık doğuyor, arkadaşlık oluşuyor. Ya da Ümitcan Uygun kendisiyle ilgili görünmek istenilenleri ya da kendisini e, bir şekilde Esra'ya anlatıyor ve Esra ona inanıyor. Artık Ümitcan'a inanıyor. Ama öncesinde Aleyna Çakır'ı savunan bir tweet atıyor. Bunu söyleyen bir aynı zamanda Fulya Öztürk'le Umudun Olsun Fox T V'de hem de daha sonrasında konuştuğum arkadaşı bana bu şekilde anlattı. Bu tweetleri görmedim. Bu tweetlerin ekran görüntülerini görmedim. Bunlar sadece söylenilenler. Aksi de var. TikTok'ta e, Ümitcan Uygun'u destekleyen paylaşımları olduğu yönünde söylentiler de var. Bu videoları da görmedim. E, iki tarafı da görmedim. Ama e, bir televizyon programında, yeni başlayan bir programda, Fulya ile Umudun Olsun programında e, böyle anlatılıyordu. Ben de daha öncesinde bunu arkadaşından duyduğumu belirtmek istiyorum. Twitter'da Esra Hankulu Aleyna Çakır'ı savunan bir yorum yaparken Ümitcan Uygun'la ters düşüyorlar ve bu şekilde tanışıyorlar. Daha sonrasında Ümitcan Uygun bu e, uyuşturucu videolarının, görüntülerinin ardından hapise girince kendisiyle mektuplaşmaya başlıyorlar. on dokuz gün olmuş sanırım çıkalı. Hapisten çıktıktan on dokuz gün sonucunda da e, bu olay yaşanıyor. Yani çok yeni bir arkadaşlıkları var. Çok samimi bir arkadaşlıkları yok aslında. Ümitcan Uygun'u tanıyabileceği kadar da vakit geçirmiyorlar.
Evet, e, şu an Esra Hankulu'nun davasını Fox T V'de Fulya Öztürk inceliyor. Fulya ile Umudun Olsun programın sunucusu Fulya Öztürk, Ümitcan Uygun'un ailesinden gelen tehdit mesajlarına cevap veriyor. Diyor ki, yok ya ben erkek Fatma'yım. Senin kaçtığın yere ben koşarak gittim. Savaş muhabirliği yaptım. Sakın tehdit etmeyin, bin pişman ederim diyor. Ermenistan'dan tehdit aldım. İnsan tacirleri üzerime yürüdü. Ben yemem. Beni böyle elbiseli, topuklu, makyajlı halimi görüp de aldanmayın. Ben yemem. bir seksen boyunda iri yarı bir kadınım. Bana sökmez bunlar diye e, kabaca bir cevap verdi kendilerine. E, daha sonrasında Dilan ve Furkan, hatırlıyorsanız o gece Ümitcan Uygun, e, Dilan, Furkan, Esra Hankulu'nun evindeydiler. Dilan ve Furkan Ümitcan ile Esra sayesinde tanışıyor. Hatta o gün ilk defa bir araya geliyorlar Ümitcan Uygun'la. Alkol aldıktan sonra çorbacıya gidiyorlar. Sonra Esra'nın evine tekrar dönüyorlar. Alkol alıyorlar. Alkol almaya devam ediyorlar. Sonra Ümitcan ve Esra odalarına çekiliyor. Sonrasında Ümitcan Esra, e, Esra diye bağırıyor. Furkan da gidiyor odaya, Esra'nın fenalaştığını görüyor. Ve banyoya götürüyorlar. Yüzünü yıkıyorlar. Çay içiyorlar. İyileştiğini, kendine geldiğini düşündükleri zamanda tekrardan Ümitcan Uygun'u Esra Hankulu odalarına çekiliyorlar. Ümitcan sabah sekiz gibi evden çıkıp gidiyor. Esra'nın telefonunu da yanında götürdüğü düşünülüyor. Çünkü Esra'nın telefonu yok. Dilan ve Furkan denetimli serbestlikle serbest bırakılıyorlar ve anlattıkları da enteresan bir şey. Yani bu anlattıklarıyla daha önce anlattıkları birbirine uymuyor. Dilan'la Furkan'ın anlattıkları da birbirine uymuyor. Bir tezatlık var. Yani herkes odasına çekildikten sonra bir kez daha fenalaştığıyla ilgili bir uyuşmazlık var. Furkan başka bir şey söylüyor, Dilan başka bir şey söylüyor. Yani bu e, hepsinin gördüğü bir fenalaşma şeklinin olup olmadığı konusunda Dilan'la Furkan anlaşamıyorlar. Ama bir sebepten fenalaşıyor. Uyuşturucu olduğu düşünülüyor. Ümitcan Uygun'un halası yayına bağlanıyor ve şu cümleleri kuruyor. E, birebir aktarıyorum kendi ağzından çıktığı gibi, yorum takdir sizin. Aynı zamanda e, benim de bir küçük yorumum var. Halası ile ilgili. Halası Ümitcan Uygun ve Erol Uygun'la ilgili konuşurken aslında e, daha önce benim de dikkatimi çeken bir olayla ilgili bir olay sonuçlandığı düşünüldükten sonrasında bir hanımefendinin ağzından tam sekiz kez, yani yaklaşık dokuz cümlenin içinde sekiz kez Allah'a şükür ve elhamdülillah cümlelerini duymuştum. Ve bununla ilgili böyle bir, bir arkadaşımla, önemli bir arkadaşımla öyle söyleyeyim, bu analizi yapabilecek mesleğe sahip bir arkadaşımla bunu konuştuğumuzda Bununla ilgili bir kalıp söylemişti. Aynı kalıbı aynı şekilde Ümitcan Uygun'un halası üzerinde de e, gözüme girdiği için artık kurdum. Ümitcan Uygun'un halası da sürekli devletten bahsediyor. Her cümlenin içinde devletimiz sağ olsun diyor. Öncelikle birebir aktarıyorum. Ağzından çıktığı her cümleyi aynen bu şekilde aktaracağım. İki ailenin de başı sağ olsun. Ama hani bir tesadüftür veya bir gerçektir. İki ailenin derken arkadaşlar Aleyna Çakır ve Esra Hankulu'nun ailelerinden bahsediyor. İki ailenin de başı sağ olsun ama hani bir tesadüftür veya bir gerçektir veya bir yalandır, onun hakkında bir hiçbir şey diyemiyorum. Sadece ben şunu söylemek istiyorum. Lütfen düzgün araştırılsın. Gerçekten düzgünce araştırılsın ve Ümitcan'ın hakkındaki ne doğruysa onun yayınlanmasını istiyorum. Ümitcan'a uyuşturucu sadece telefona çekilen bir tuzaktı. Ümitcan devlet tarafından bütün testlerden, bütün sonuçlardan geçmiştir ve onun sonucunda serbest bırakılmıştır. Aleyna'nın olayından dolayı Ümitcan'la ilgili adli tıp raporunda bir şey çıkmadı. Hani ası olarak çıktı. Hani bu devletimiz boşu boşuna bu milleti bırakmaz, salıvermez, serbest bırakmaz demek istiyor. Ası, e, otopside ası çıkmıştı Aleyna'da. Ümitcan'ın hiçbir ilgisi yok diyor ve devam ediyor. Hiçbir kimsenin peşini bırakmaz, devletimizden bahsediyor. Biz devletimize güveniyoruz, biz devletimizin arkasındayız. Devletimizin yanında Ümitcan gerçekten suçluysa buyursun devletimiz, assın, razıyız. Sadece biz kaldıramıyoruz, kabullenemiyoruz. Atılan yalanlar ve iftiralar üzerine biz insanların yüzüne bakamıyoruz. Ve geçen cuma günü olan olayda Erol Uygun dediniz. Erol Uygun emniyet tarafından ben şahidim, benim yanımda gözaltına alındı ve burada canlı yayında sizi izliyordum. Esra Hanım'ın ailesi tarafından sen değil senin ailen tehdit edildi dediniz. O zaman Erol Uygun gözaltındaydı. Tehdit edemez zaten. Benim yeğenim Erol Uygun Twitter üzerinden sahte hesapla devlete hakaretten gözaltına alındı. Saht- e, ele geçirilmiş ya da e, adına açılmış sahte hesaplar var. Kendileri sosyal medyada kullanmıyorlar diyor. Aleyna Çakır'ın dövülerek bayıltıldığı videoyu soruyorlar halaya. Hala da cevap veriyor. Ben o videosunu onaylamadım. Asla da onaylamıyorum. Devletimiz araştırsın, soruştursun. Gerçekten suçu günahı varsa buyursun, assın dedim ben. O kadar potansiyelde değil, biz de gördük, şok olduk. O kadar dedim ya, yani bu neyin nesi, neyin fesi? Bu kadar halacım dedi, yani o alkolün etkisiyle, alkolün etkisiyle oldu dedi. Herkese bize bakarken öyle bir e, suç duyurusu ile bakıyorlar ki bize. Kendi birebir cümleleriyle okuyorum ama e, kabaca anladığınızı düşünüyorum. E, aralarda İnsanların girip soru sorması, işte sunucunun girip soru sorması falan, e, o kesim, o kısımları e, kısacık açıklıyorum ama cümleler tam olarak böyle, aslında tamamıyla böyle konuştuğu için bu şekilde aktarıyorum. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Okuduğum metin içerisinde bilmiyorum kaç cümle var ama e, devlet ve devletimiz, devletimizin arkasında devletimiz e, kelimelerini lütfen siz de analiz ederken neden bu kadar çok olduklarını, konunun devletimizle ne ilgisi olduğunu lütfen birazcık düşünün istiyorum. Bakın Esra Hankulu'nun ailesi de söyledi. Hani dedi kızı kötü e, şey yapmayın, ben de kızı bilmiyorum, çocuğa kötü bir şey diyemem. Hani şurada çalışıyordu, burada çalışıyordu diyemem. Yargılayam- yargılamaya da hakkım yok. Yargılamaya da hakkım yok. Bir soru geliyor. Diyorlar ki halaya, Ümitcan Uygun'un halasına, yeğenleriniz ne iş yapıyor? Yani Erol Uygun ve Ümitcan Uygun ne iş yapıyor diyorlar. Ne iş yapar diyor. Siz bir araştırın bakayım ne iş yapıyormuş diyor Fulya Öztürk'e. Babasının sadece ayakkabı dükkanı var, başka bir şeyi yok. Gülüyor burada. Hani Ümitcan çok zengin, babası onu kurtarıyor diyorsunuz ya diyor. Bağımlı neyin değil Ümitcan. Öyle olsa içeride bırakmazlardı, bağımlı değil. Eğer suçu varsa suçunu çeksin. Ümitcan'ı savunmuyorum. Şuna bir aydınlık getirelim. Esra hakkında bir şey demiyorum. Temiz mi pis mi bilmiyorum. Çocuğu tanımıyorum. Ben, beni iyi anlayın. Ümitcan'ı savunmuyorum. Ailesine, bize iyi davranıyor diyorum. Bize karşı iyi Ümitcan diyorum demek istiyorum. Bu çocukların üzerinde güzel bir komplo kuruldu. Tuzak olduğuna biz inanıyoruz. Siz inanın, inanmayın. Biz inanıyoruz diyor. Bunun üzerine Kebriye Koç Ümitcan Uygun'un halasına soruyor. Diyor ki on dokuz gün önce cezaevinde mektuplaştığı sevgilisinin evine gitti ve birlikte doğum günü pastası kestiler. Yarım saat sonra da kızla gittikleri odada kız ölü olarak bulundu. Kızın hiçbir şekilde sağlık sorunu yok. Uyuşturucu kullanmıyor. Acaba halacığım biz ne düşünelim? Ne diyelim? Yani kız böyle birdenbire hastalandı mı diyelim? Ne diyelim? Bir anne olarak bunun cevabını verir misiniz diyor halaya. Bu kızlar niye öldü diyor. Ben sana açıklama yapacak adalet değilim. Ben hakim, savcı değilim. Kesinlikle hayır. Otopsi raporu ne çıkar ona göre diyor ve burada hala telefonu kapatıyor. Şimdi e, siz ne anladınız derseniz, sen ne anladın Berrak derseniz, e, ben şunu anladım. E, ilk defa bu arada yayına bağlanıyorlar. Hem Erol Uygun'un eşi yani Ümitcan Uygun'un yengesi telefona bağlanıyor, hem hala telefona bağlanıyor. E, onun söylediklerini de hemen kısacık aktarabilirim. Ama halanın söylemleri içerisinde şu var. E, yani bize karşı bu çocuklar iyi çocuklar.
Babalarının ayakkabıcı dükkanında çalışan çocuklar. Ee, bir kıza karşı kötü davranışlar içerisinde olduğu o video görüntüsü sorulduğu zaman da şunu diyor. Ben, ben sordum halacığım bu neyin nesi neyin fesi dedim. Ümitcan da bana dedi ki alkolün etkisindeydim hala. O yüzden böyle davrandım dedi dedi. Ee, şimdi tabii ki can, can Canan e, derler ya, şimdi onun canı, e, yeğeni. Onun hakkında tabii ki kötü bir şey söylemeyecektir, söyleyemeyecektir. Ama mesela şöyle bir tavır e, içerisinde olmalarından dolayı insanlar söylediklerini e, dinlediğinde başka bir şey çıkartıyor. Öncelikli olarak o onun büyüğü, hatta anne yarısı, çünkü Ümitcan'ın annesi de öldü. Bu aile üzerindeki felaketler gerçekten çok garip bir olay örgüsü ve bu, bunun tesadüf olamayacağını aile henüz anlamış değil. Aile derken yani bilmediklerini, bazı şeyleri anlamadıklarını farz ederek konuşuyorum. Yengeleri, yani halanın değil mi? Yengesi, gelinleri, öyle gelinleri. Gelinleri intihar etti. Çok kötü bir şekilde intihar etti. Bu olaylar tam patladığı sırada intihar etti. İki tane genç kız öldü ya da öldürüldü. Üstelik bunların yanında en son Ümitcan Uygun vardı. Ümitcan Uygun söylendiği komplonun içerisinde ise bile e, bir düzenek kurulmuştu ve orada uyuşturucu kullanıyordu. Bununla ilgili bu görüntüler de aslında canlı yayında, aslında bunu kendisi yaydı ama hani onlar komple dedikleri için bunlar da bize, halka, e, habercilere servis edildi diyelim. Bu canlı yayında. Ümitcan Uygun'un uyuşturucu kullandığı görüntüler canlı yayında. Ama komplo olsun. Acaba kendi içlerinde bulundukları yaşantıda şöyle birazcık dışarıdan baktıklarında kendilerinden bir can gitti. Kaç yaşında kadın kafasına silah dayayıp öldü. Böyle olduğuna inanıyorlar. İntihar diyorlar. Kendileri de bunu araştırmak istemiyorlar. Bunu intihar olduğunu düşünüyorlar. O kadının da e, enteresan bir olay örgüsü içerisinde e, Müge Anlı'nın attığı, e, söylediği, dediği, denilen, bence öyle değil ama e, sözler karşılığında gururuna yediremeyerek, çünkü bu kadın bir e, devlet görevlisi, yetiştirme yurtlarında memurluk yapıyor, bilmiyorum kademesini, belki müdür, bilmiyorum. Ve Müge Anlı'nın yayınlarında Aleyna Çakır konusu işlenirken orada yetiştirdiği kız çocuklarını Yani bu kelimenin karşılığı bir şey olsa da bunu söylesek. Sattığı düşünüldüğü söylenildi. İki gün üst üste söylenildi. Herkes aa dedi. Sonunda bu kadının intihar ettiği söylenildi. İntihar etti diye kayıtlara geçti. Pardon. Bu kadın intihar etti diye kayıtlara geçti. Şimdi bu korkunç, bu vahim olay içerisinde bir kız çocuğu Aleyna Çakır kendini astığı söyleniyor ve o gece en son onu gören kişi Ümitcan Uygun. Ardından hak aramak için bir televizyon programına çıkan Aleyna Çakır'ın acılı ailesinin söylemlerine gelen ihbarlarla, gelen ihbarlarla, e, Müge Anlı bunu nereden bilsin? Ümitcan Uygun'un annesinin yetiştirme yurtlarında çalışırken böyle bir şey yaptığı söylendi. İki gün üst üste. İki gün üst üste bu, bu yayın devam ettikten sonra e, çok özür dilerim, ismini unuttum rahmetlinin. Ümitcan Uygun'un annesinin e, ismini unuttum. Hatırlayanlar yazar. İntihar ettiği söylendi ve bir silahla başına bir silah dayayarak intihar ettiği söylendi. Gururuna yediremeyerek intihar ettiği söylendi. Bu komployu buraya kadar kuran kimse, iddiaları söylüyorum. Halasının iddiasını ve yengesinin iddiasını konuşuyorum. Akla yatan tarafı var mı diye konuşuyorum. Komplo kurulmuş ya Ümitcan Uygun ve ailesine. Aleyna Çakır kendini astığı halde suçlusu Ümitcan Uygun gösteriliyor. Ardından annesi intihar ediyor. Ardından Ümitcan Uygun kendisi canlı yayın yaptığı halde basına servis edildiği söylenilen o uyuşturucu e, kullanma görüntüleri servis ediliyor. Hemen ardından on dokuz gün sonra, yirmi gün sonra neyse Esra Hankulu adında bir genç kız Ümitcan Uygun'un son e, dakikalarını, son gecesini geçirdiği evde ölü bulunuyor. Evinde, kendi evinde ölü bulunuyor. Bu komployu, komplo diyor aile. Hem Erol Uygun'un eşi komplo diyor, hem hala komplo diyor. Bu komployu kim kuruyor? Kim yaptı? Kimin bu kadar korkunç olaylara üst üste yaşanmasına gücü yetebilir? Aslında ailenin e, üstü kapalı açıklamak istediği bir şeyler mi var diye, bakın yanlış anlamayın ama artık düşünmeye başladım. Çünkü bu aile fertleri, geride kalanlar için söylüyorum. Ümitcan Uygun ve abisi için söylemiyorum. Eşi ve hala için söylüyorum. Ağızlarından çıkan her kelimede E, bu, buna devlet denmez, devlet değil. İktidarla ilgili bir isim söylüyorlar ve sürekli kendileriyle ilgili bir şey konuşulurken ya da Ümitcan Uygun'la ilgili bir soru sorulduğunda devletimiz buna izin vermez, devletimiz kesinlikle böyle bir şey söylemez, devletimiz diye bu olayda bir komplo olduğunu söyleyerek aslında belli bir isimden bahsediyorlar ve hiç kimse daha telaffuz edemedi. Sadece Sedat Peker son açıklamalarında bundan birazcık olsun bahsetti ama ona da itibar etmek güç, çünkü kendisinin şahsi bir problemi var. Kendisinin o kişiyle şahsi bir problemi var. Yani kendisinin şahsi bir problemi olan bir insanın e, bir konuyla ilgili söylediklerine de itibar etmek güçtür. Do- bak doğruyu bile söylese benim için güçtür. Yani birinin biriyle bir düşmanlığı varsa o kişi hakkında söylediklerini, başka bir konu üzerinde yaptığı yorumu çok ciddiye alamam. Çünkü objektif olamayacağını düşünürüm. Çünkü oklarını o da artık ona karşı kullanıyordur diyebilirim. Ama bu aile, bu aile fertleri, özellikle annelerinin intiharından sonra sürekli hiç aklı hayale gelmeyecek fakat babanın daha öncesinde bir ilişkisi olduğunu gösteren bir fotoğraf karesi olan kişiye karşı ısrarlı bir e, cümle kuruyorlar ya da hedef mi denir bilmiyorum, hedef gösteriyorlar. Konuştuklarını eğer siz sadece yeğenini savunan bir hala olarak algılıyor iseniz bende bir anormallik var. Ben böyle dümdüz bakamıyorum. Yani konuştuklarının arasında bir mesaj olduğunu düşünüyorum. Belki ben bir e, komplo teorisinin içindeyimdir ama bana cümleleri manidar geliyor. Halanın bütün cümleleri bana manidar geliyor. Söylediklerini ister e, o T V programından açın, ister tekrar başa alın. Şöyle bir düşünün. Yani yeğenini savunan bir hala profili mi var? Yoksa bir hedef göstermeye mi çalışıyorlar? Açıkçası e, ben dümdüz ve bomboş dinleyemedim. Dümdüz ve bomboş dinlememenizi de tavsiye ederim. Dediğim gibi bu konu üzerinde konuşan bir kişi var. Onun da şahsi bir problemi olduğu için e, ben iki insanın şahsi düşmanlığı ya da problemi birbiriyle varsa başka bir konu üzerinde objektif olabileceğini düşünemediğimden e, bu konuyu yorumsuz bırakıyorum. Ama sizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.